Selamlar arkadaşlar. Ben Hüseyin bugün size Kha'Zix aldım. Arkadaşlar yani bir videoları düzenli çekiyoruz. Bazen atlaması yapıyorum ama durum iyiye gidiyor. Yani kolu yüzüme artık elleyebiliyorum. Tam kapanmıyor ama yani şunun gibi tam kapanmıyor ama yine kapanıyor. İşte dün doktora gittim. Doktor da yani o şu Melih Hoca var ya şeyde Balca'da Doçent'te arkadaşlar, eğer bilek dirsekte bir sıkıntınız varsa kolda kesin gidin. Adam ödüllü ödüllü çok sağlam doktor. Zaten şöyle sabah yedi buçukta gidiyorum. Kimliği koyuyorum mesela mesela. İsmini söyler, en erkenden sen gidiyorsun mesela. sekiz buçukta doktor geliyor, seni ondan anca alıyor yani hani. Bir buçuk saat süre alması. Yani günde altmış yetmiş kişiye şey yapıyor. Bu ne yapıyor lan, nasıl bir diş at? Niye diş at lan manyak, neyse. Öyle bir yoğunluk var yani. Adam dedi sen dedi iyi uğraşmışsın dedi. üç hafta bir uğraşırsan kolun tamamen düzelecek dedi. üç hafta düzeliyormuş kolun tamamen. Ben şimdi her saat başı, hatta saat başı yarım saate bir on dakika kolumu esnetiyorum böyle, işte buradan bastırıyorum, ağırlık koyup indiriyorum, döndürüyorum falan, bayağı canım yanıyor ama ben artık zevk de almaya başladım acıdan, yamalı şutlarıma geçtik. Yavaş yavaş düzeliyor yani, böyle zorluyor böyle. Fizik tedavi öyle gerek kalmazmış böyle yaparsam. üç haftaya falan düzelir dedi. Düzelmezse fizik tedavi gideceğim. Büyük ihtimalle ben böyle devam edersem düzelir çünkü fena zorluyorum var. Fizik tedavi de böyle zorlayamazlar. Bayağı böyle ağlaya sızlaya sızlaya uğraşıyorum. Yani acının şey olduk yani harbi. <laughs> Mazoşist duruma geçtim. Ya çünkü şöyle sağ kolum çok önemli benim için. Çünkü otuz yıldır kullandığım kolum. En güçlü kolum. Bir de hani yani paramı bu kolla kazandım yıllarca yani. Hani mouse tuttum, her şey yaptım bu kol yani. Ve kol inanılmaz önemli benim için. Yani bir de insan kaybedince anlıyor değerini. Yani sol koluma bir şey olsa yine uğraşırdım bu kadar ama o hissiyat farklı oluyor yani. Sağ, sağ kol, normal sağ elimi kullanmaya başladıktan sonra mutluluğumu anlatamam size. Yani o yemek mesela son iki üç gündür falan yemek yiyebiliyorum sağ elimle. Öf yani. Çünkü düşünsenize otuz yıldır kullanmıyorsun sol eline ve bir anda sol eline bir şey yapman gerekiyor. Bardak tutamıyorsun, kaşık tutamıyorsun, elinden bir şeyler düşüyor. İnanılmaz zor iş. Ben inanılmaz mutluyum yani şu an kolumu kullanabildiğim için. Bu Teemo burada görmez bekleyip Red'i çalsa var ya çok komik olurdu ama. Smite böyle mal gibi attım. Teemo jungle varmış. Atmamam lazımdı yani. Bizim hatamız da böyle yani. Buradan yapıştıralım. Topa bu arada ben camp atacağım arkadaşlar. Çünkü Ignite'de oynuyor Urgot. Ignite için camp atmam gerekiyor. Mecburen. Yoksa kurtarmaz yani burayı. Bir şöyle atalım. Geldim abi buraya oynarız. Gel, oynayamaz mıyız? Yok oynayamazmış. Sen base at ve bitmiş. Scuttle'a bakacağım. Teemo'yu birebir de pota basalım, buradaysa keseriz. Da jungle bu yavaş döner benden. Bir bakalım abi. Aynen. Buraya yeni almış. Hop hemen. Ama canı full almış lan çocuk. Neyse. Giriş bende ya, aldım. Q yokmuş, güzel. Flash açacak. Ben de açacağım. Güzel. Tertemiz. Q'sunu Gromp attığı için kazandık burayı. Buradan da geliyorum. Şuradan. Ölme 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 ölme. Ölme lan ölme lan. Atlayıp gelmek de istemiyorum ama neyse. Şöyle atlayasam yetişirim. Çok güzel yakaladım çocuğu. Çok güzel yakaladık. Abi. Flash'ı varmış ya. Lane itemedi, bekleyeceğim. Vardı yok. Gelmek zorunda. O lane çok kötü kaldı. Geliyor bak.
Öldü ya. Tilt oldu. Yo, lane kötü kaldı. Base atamaz. Scuttle'ı es geçtim ya. Gromp çıktı. Gromp iki level. Onu alacağız arkadaşlar. Güzel. Temiz. Bizde oyun. Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Bence kibir burası. Teemo'yu farmlayacağım. Ee, botu alalım kesin ya. Cimart da alalım. Aslında paylaşım koyacak lazım. Kibir pahalı bir tem ama. Teemo'yu farmlayacağım. Bir de botu campleyelim. Bot e, Poco oynuyor. Şimdi Lux'a şu araya gidecek şuraya. Bota bakalım ya. Vur oğlum. Yetişirsem keserim Lux. Geliyorum buraya. Geldim geldim geldim. Timo ne yapıyor? Orada herkes buraya gelmiş. Kule var mı kule? Hii, vuramıyorum herife lan. Oğlum Jinx W atmış at. Abi çok kötü oldu. Neyin pingini atıyorsun kanka? O farm kaçacak ki zaten. Neyin pingini atıyor adam? dört. Kill alamadık ya botta, kötü oldu. Şöyle alalım abi şurayı. Scuttle'ı verdik değil mi? Verdik. Topa doğru gidelim ya. Topa doğru yükleyelim abi. Bence şu topu campleyelim. Adam çünkü flash'la gitti. Çok harbi adam flash'ını atmamış top yerine ama kill aldı değil mi birebir de? Bakalım ya, güzel olur. Teemo takılıyor. Onun flash yok ya. İşte de bakabiliriz ama Yasuo nerede? Yasuo da adamı kesmiş. Ya, top istiyorum ya. Top bence bizim win condition'ımız arkadaşlar. Çok free kill ya. Bir de Urgot arkadaşlar. Urgot'u siz bilmiyorsunuz ama Urgot'un late'i çok güçlü. Yani kuleleri alır çok rahat. Tanklar. Ultisi çok O P fight'ta. İnanılmaz güçlü bir şampiyon yani. Değerlendirmek lazım. Topa direkt çıkmak istiyorum ama burayı almam lazım. altı olacağım çünkü. Çok önemli. Burayı direkt çekmemiz gerekiyor altı level için. Alalım abi hemen. Güzel. Şuna W attık. Şu oynayalım bence. Geliyorum buraya. Tutabilir misin kanka? Geldim. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Kaçmasın. Vur. Vardı yok kanka. Bunu. Aha öldü. Çok iyisin ya. Sen var ya çok iyisin kanka. Helal helal. Biraz wave kaçırdı ama çok güzel, çok güzel. Teemo'ya bakalım. Top side'da farm'a gitmek zorunda bu çocuk. Bakalım ya buradan diyelim. Scuttle almış mı? Almış. Almamış. Kimden bekliyor acaba lan? Neyse buraya doğru gidelim ya. Buraya yürüyüp nereye yürüdü lan bu acaba? Neyse. Vur şuna. Ultisi var mı? Yokmuş. Ama Ghost'u var. Keserdik. Niye Ghost basıp girmedi buna? Ghost'u vardı, keserdik. Kesin keserdik. Ghost atsa, koşsa, Q atsa, E atsa, vursa, sonra W Q atsa kesiyor. Neyse canı sağ olsun. Bir bota bakmam lazım ya. Botu kesemedik ya az önce. Baksak mı bota ya? Canım az ama ultim de yok. Neyse bakalım ya, ne yapalım. Çok önde oynuyor adamlar.
Vardı var mı lan ya? Hadi bu. Ben tek atlarsam ölürüm ama kanka. Bir şeyler yapalım hadi. Aa yedim onu ama sıkıntı yok. Bu şuna. At W. Buna bir Q atsam ölecek. Q W şey. Oy. Jinx ne yapıyor lan? D C miydi çocuk? Güzel. Temiz. Ejder olmaz kanka, canım az. Teemo da red side'daydı. Tam bilmiyorum nerede. Teemo'yu da görmedim hep de şu an bota bakıyorduk ya. Güzel Kha'Zix'i özlemişim ya. Güzel şampiyon ha. Ama biraz daha kliklerim düzeldi bak, fark ettiniz mi? Kolum düzeldikçe biraz daha iyi oynamaya başladık yani. Kendimize gidiyoruz yani. Allah. Allah Allah. Allah. Allah manyak herif sallan beni. Öleceğim değil mi? Manyak çocuk. Blue'da pusmuş. Bro hastası ya. Hemen şimdi senin Blue'una koşup orada seni kesmez miyim kanka? Haydi bakalım Teemo'cuk. Ignite mi almış o? Yok, Ignite almamış almış. Ignite alsa ne yakar daha. Gromp alamadık ya. Smite erken attım. Red'i alıp adamın Blue'suna gideceğim. Orada bekleyeceğim. Madem sen böyle seviyorsun pusma işlerini kanka. Ben de oraya pusacağım. Keserdiniz abi onu. Onu keserdiniz. Aa bot gelmiş öldüler. Kesemezlermiş. Kaç? Au mantar atladı bir de. Teemo'ya kaldı. Neyse Teemo ile ben helalleşeceğim şimdi ya. Merak etmesin o. Flash'ı geldi onun değil mi? Aynen. At ulti evlat. Niye ulti basmıyor oğlum? Ulti bassana lan. Ama ulti bassana manyak çocuk. Geliyorum Teemo'cuk. Yani senle işleri biraz işine işleyelim kankacığım. Sen biraz kaşınırsın, kaşınıyorsun. Ne kaşıyacağım ben? Blue'sun falan da alacağım. Bu ultim yok ama gelirse keseriz ya, sıkıntı yok. Kurdu almayacağım ya. Gromp alıp bekleyeceğim buradan. Urgot da dövüşüyor topta. O kadar gank hemen ölürse üzer. Ye. Ya yemedi. Çok kötü oldu. Ha kes güzel. Buradan bir falan. Gel lan buraya. E. E kanka. Bilgisayarın kapandı kanka. Ne oldu öyle ha? Öyle az canlı Kha'Zix'i yakalayıp kesip gaza gelmeyeceksin. Geldim buna da. O da öldü. Sen devam et kanka orada. Oo, oo, oo. Oy güzel. Çok güzel oldu lan. Kill'i de aldık. Topa bakalım. Ne güzel kill'e koşuyorum var ya deli gibi. Gel oğlum Urgot'u da keselim. Yone de iki altı oynuyor. Birebir de Urgot'u kesiyor kule deyip helal olsun çocuğa. Çok iyi oynuyor. Kestik ya ultisi yoksa. E atmayacağım. E atsam ultisini yesem iyi olabilirdi bence. Ama bence base'leyelim ya. Base'leyelim. Vision Ward almak istiyorum ben. Yoğun mu alsak? Bence bunu alıp tekleyelim adamları. Bir de yoğumu çekelim. Yoğumu demiş şey Vision Ward'ın yoğumusu.
Bizim varda yok be, para etmiyor neyse. Aha ejder'de. Kaç. Koşuyorum ben, çok uzağım. Kaç kaç kaç. Au, E bas, bir şey bas. Oğlum bu ne lan öyle? Teemo çok fena kesti çocuğu. Aa çocuğa var ya nereye atlar öyle ya. Geliyorum. İkisini de keserim. Buraya da ward attı. Sikeceğiz oraya. Gelmiş. Ne kanka? Anladınız sanki. Ee, hadi. on saniye ikiniz öldünüz ha. Ward var burada. Bunlar ejder istiyor ya. Oğlum bu mantar biraz fazla mı vuruyor? Çok fazla vuruyor ya mantar. İyi tamammış çünkü. Kesemez miyiz ya burayı? Go hadi go go go. Giremedi girelim go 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 yürü yürü. Bu nasıl vurdu beni ya? Ben buraya gireceğim ama. Bu abi. Lux geliyor aşağıdan ya. Girsek mi ya? Bu ya. Aa! Yan yana dursa W'si ikisi de yeseydi W öleceklerdi. De bizimkiler çok fena sattı buraya ya. Oynasardı keşke. Aha vur şunu. Kaç. Ölmüyor kimse. Vlad Ghost'un yok mu oğlum? Lan Vlad'ın Ghost'u var. Niye bas kovalamıyor kimseyi? Niye aldın oğlum spell'i kullanmayacaksan manyak Vlad. Kes onu kes onu kes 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 kes. Al ulan. Hadi oğlum. Hadi Jinx W. Yok. Jinx ulti de kötü attı ya orada. Bir icimar alalım artık ya. Hah şükür. Önemli bu. Neyse ben Teemo'yu kestim ya kafam rahat. Teemo oynayacağız sürekli. Burası ulti upgrade ya W upgrade olabilir. Hmm, ne yapsam bilmiyorum. Tarayıcı var mı? Yok. İkisinden biri olabilir ya. Lux mid'de. Q at artık kanka öleceksin. Oo hareketlere bak. Gel gel gel. Ha. Ee ne oldu? Ne oldu erkek seni ha? Oğlum Teemo var ya kafayı yiyor şu an. Ejder ve ne burası? Ejder ve adamın red'i arkadaşlar. Burası Teemo'yu oyundan soğuttuğumuz yer. Sen Teemo alıp kuleye pusup beni kesersin değil mi kanka? Sen var ya yanlış kişiye çattın. Adam da düşün bunu sürekli yapıyorlar ama yapacağı yanlış kişilerden biri biz yani. Biz yapmaması gerekiyordu ama. Red buff burada duruyor kanka. Hatta ben de şurada bekleyeyim şöyle. Kucağıma gelsin. Şu bomba var. Buna da basalım. Hoppa. Şurada bekleyelim. Kucağımıza bir Teemo gelsin. Kimse görmüyor burada. Ward yok. Şuraya ward atmamışlardır bence. Çünkü Lux aşağıdan girdi. Teemo da çok ward tahmine benzemiyor. Hadi aslan parçası. Red buff'ına bir git bakalım. Ne gelmiyor Red'e bu? Red'e vururum gelir var ya. Gelmesi lazım şimdi. Nereye gitti acaba lan şu anda bu?
Bartuş keselim. Adam böceğe gitmiş manyak ya. Hareketlere bak. Objektif aldım diye oraya gitti galiba. Şuraya suyu keseceğim ben. Çok çok şey oynuyor herif. Çok agresif oynuyor. Kuleye vuracak, keselim. Taşır oyunu. Çok feda oldu herif. Güzel de kule gitti ya. Bu ne? Vlad ama kötü oynuyor arkadaşlar. Yani bir insan oyunda spell atıp atmıyorsa yapacak bir şey yok yani. Spell dediğin şey bedava. Ghost mesela. Beleş. Adam Ghost'a basmıyor. Aldın mı onlardan? Bakayım kaç tanesini almış. Ha burada hala. Ama ne yapıyorsun orada sen? Sana geliyor. Ben de ona geliyorum kanka. Ben düz yiyip keseriz onu. O nasıl koşuyor? Tek atacağım ki. Dokunman tek yiyecek. Ya Allah aşkına içime gir. Nereye gidecek acaba? Bence buradan şey gidecek. O Blue'ya gidecek. Ben onu aklını okuyorum şu an Teemo'nun. Buradan Blue'ya gidiyor. İzleyin şimdi. Görüyor beni. <laughs> Tarayacakmış. Adam at bakayım şuraya. Adım at lan. Ha geldim. <laughs> Aa çok iyi ya. Oğlum ne biçim tek attım lan öyle. Tam bir şeytan gülüş yaptık ya. O neydi öyle? Timocuk ne oldu oğlum ha? Gitti mi orman elden? Dedim alıp buraya koşacağım. Güzel güzel de kule gidecek oğlum bitti. İlk kule vermeyelim adama. Sağ kanka. Bu ne oğlum, adam ne biçim vurdu bize? Ha ikimiz de keser bu adam. Tekli hedef olmak için vuramıyorum arkadaşlar. Tekli hedef çok önemli oyunda. Tamam gel buraya. Ya ne ping diyorsun kanka? Sürekli ping atıyorsun sen de, olmaz ki böyle ama. Ha? <laughs> Hasara bak. Ah, benim şeyde mi ya? Teemo Blue'da büyük ihtimalle. Neyse yapacak. Öyle bu canına girmem. Base atacağım, item alacağım. Yat. Kule düştü mü? Düştü. Kuleye verdik. Neyse yapacak bir şey yok. Kuleye vermişiz. Yapacak bir şey yok oraya. Murat biraz kızgın ama ben killleri alacağım. Arkadaşlar takıma bakın. Böyle oyunu bilmeyen bir adam varsa şimdi mesela bazı insana göre şey geliyor. Ya işte kilo alıyor, her şey alıyor falan filan diye. Bunun böyle mantığı şudur. Eğer takımımızda adamlar oyunu bilmiyorsa mesela Urgot beş iki ama adam lane'i kazanamıyor abi. Anladın mı? Mesela ben bu adama kill salarsam bu adam taşıyamaz. üç beş bir şey yapar ama. Öldük kanka. Ben de öldüm. Merhabalar. Bunu yapma kanka ya. Bunu yapman gerek yok. Kesecektim zaten de Teemo şey şuradan smite alalım. Buraya vuralım. Kule alacağız burada. Ben bu arada base atmam lazım. dört bin gold var üstünde oğlum. Bir alalım. Jinx botu verdi galiba. Takım güçlü. Edge of Night lazım. Çok güçlüler ya. Yani mid çok kötü. Mid ciddi anlamda çok kötü arkadaşlar yani. Çocuk hiç bilmiyor. Size keseriz.
Gelirler mi ki buraya? Bence gelmezler ya. Tut. Geldim bu. Go go Vlad, hadi at ulti gir artık Vlad. Ne vuracağım? Yatarsa ölecek tamam. Onu da kesik. Aa, Allah şimdi sal ya. Öyle vuruyorum ki adamlar yani boşuna uğraşıyor. Ve bezlemem lazım. beş bin gold var üstünde. Bu ne oğlum beş bin gold'la? Çüş ya, harbi çüş. Adama şey diyordur şimdi, kime denk geldik lan biz diyorlardır. Ben gidiyorum abi. Yanlış söyledim ama Kha'Zix'in harbi kalınmış. Edge of Night alacağım ya her türlü. Teemo'nun mantarı falan var. C D R bot mu M R bot mu? Burası M R bot. Burası M R bot arkadaşlar. Burası da şu. Ah, haydıramazsam ya. Şunu alacağım. Bu da deli iş yapıyor. Bundan basabiliyorsunuz ya, çok güzel item. Midi açacağız. Midi açmamız lazım. Jinx bot açmış güzel. Ejder'i de alırsam bot geliyor abi. Farmlayalım. Teemo şimdi hiçbir şey almaz bana. Kür edemiyor. Çok güzel kontrol çocuğu. Edge of Night çok önemliydi burada. E'yi maxlamam lazım. Ulti değil bu arada. E vereceğiz. Aslında şey, onun W'de de E maxlıyorduk ya eskiden. O değişiyor tabii de burada ben böyle farmladım. Ha, takımda öyle birisi kötü oynuyorsa, spellere basmıyorsa, yeni kaybediyorsa o adama gank atıyorsanız killleri sakın vermeyin. Çünkü o adam dakika otuzda bir hata yapar. O hata yüzünden maç kaybedersiniz. Ama siz iyi oynuyorsanız hata yapsanız bile bir işe yarar yani oynuyorsunuz, anladın mı? Aa ıskalık lan. Neyse kayacak o da. Yani hata yapsa, yapsanız bile bir şey toparlarsınız. Oyuna comebacklersiniz falan filan yani. Gel oğlum buraya sen bir. Gel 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 gel. Aha gelme gelme tamam. Ölmem ki. Ölmedim. Jungle'ı kesmedik, yavaş koşuyorum şu an. Vallahi ölmedim. <laughs> Aa ölmedim. Ölmedim. Hadi görüşürüz. Abarttık ya. Vardım yok ya. Adamlar ping attı çıktı diye dinlemek lazım. Ama hata yapsak bile bak hallettik hemen çıktık buradan. Benim acil base atmam lazım ya. Bu can ne abi? Alayım. Jungle'ı bitirsem iyiydi. Aslında bitirmişim ben, ne hızlı koşamadım lan çim gelince. Buraya alıyor. Neyse alsın ya. Şunu bir de açalım da şöyle. Base'leyeceğim ben ya. Bu canla oynamam. Dur bakalım ya. Bunlar ejderi alıyor. Topa. Bir şey deneyeceğim de. İnşallah elimize patlamaz ya. Denesem denesem kararsızım ama. Evet de alacağım ya. Bu adam keser mi bunu çünkü. Gel lan o. Tek yok ki. <laughs> Adam var ya. Adam nasıl heyecanlı oynuyor. Şey diyordur lan diyor. Nereye düştük biz diyordur. Kim ya diyordur. Kıyamam lan Kha'Zix şey Kha'Zix bir şey. E, Yone'ye. Böcek vurmuş vuramamış. Neyse kule almış en azından. Ejderi de aldık. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunu alıp bot alacağım. Botu upgrade'lemek için şey yaptım. Aa, alamıyorum. O zaman botu upgrade'lerim Hydra'dan önce. Çünkü bot upgrade daha iyi. Şunu alalım. Sevmişiz ya Kha'Zix'i. Kha'Zix'i harbi sevdiğim şampiyon arkadaşlar. Bayılırım bunu oynamaya. En sevdiğim şampiyon.
Bir de bakalım. Bir de bakalım yalandan mı bir de bir şey yapalım ya. Geliyorum. Bir de bir yoklayalım bir. Oo öldü bak Yasuo hemen çiz orayı. Scout Q'yu. Bu ne bu adam? Evet. <laughs> Yasuo var ya nasıl heyecanlı oynuyor. Baba geri döndü ya. Elim bak görüyor musunuz? Elim iyileştikçe oynayış bir anda ilk baş şeydi böyle elmas eliyordu. Masar'ı şimdi Challenger'a koyduk bir anda oynayışı. Şuraya vurabilsem iyiydi ya. Neyse öldü. Bir köy ölecek kanka. Bu, bunlar ve şaşırıyor şu anda. Çünkü Adem dört yüz dakika yirmide dört yüz A D. Teemo nerede? Bottaymış. Bir an şüphelendim redde mi diye değilmiş. Mesela Atakan var ama Teemo'nun Blues'una gidelim. Ben bu canla Edge of Night'ım açılırsa Teemo'yu da keserim. Çünkü botum var tutar damage'i. iki yüz damage engelliyor. Tito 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 tarayıcı açalım. Teemo ama işini biliyor ya, tarayıcı açıyor. Trebuch'a falan bakıyor. Blue almış mı lan? Almış Blue'yu. Neyse Gromp alalım. on altıda E verince bizim çar bir anda değişik bir çar olacak. Lan nasıl bir orman dönüyorlar? Ona vurup buna bırakıyorlar ya. Şu Atakan'ı alalım mı abi? Geliyorum. Hydra bitti. Hydra'ya da basacağız. Atlayıp havada. Tamam. Bir item kaldı. O da bu arkadaşlar. Geliyorum. dört yüz elli beş A D ne oğlum? Lan dakikada yirmi bir ha. beş yüz A D var neredeyse dakika yirmi birde. Dakika otuz olsa altı yüz geçeriz. Uzaması istemiyorum ama uzarsa uz olabilir. Güvenemiyorum çocuklara. Pantheon güzel oynuyor. Urgot da yani idare eder. Çok kötü oynamıyor ama Vlad çok korkutuyor beni ya. Jinx sürekli ölüyor abi yakalanıp. Şu an bu dakikalarda yakalanıp ölmemesi gerekiyor. Oo, böyle koşalım. Koş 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 koş. Relax relax. Allah Allah. Allah Allah. Vur, yarısı boşa gidiyor oğlum. Nasıl hasar lan? Şu vuruşu Edge of Night'ı bozmasa iyiydi. Neyse yapacak bir şey yok. Teemo gelirse keseriz her türlü. E, bot var tutar damage'ı. Adamlar şu an anlamıyor ne olduğunu yani. Hasar vurmuyoruz. Siliyoruz adamlar oyundan. Vurdum oyundan siliniyor. Kapanıyor bilgisayar. Oh geldi. E de geldi. Şimdi double jump. Bu double jump olayı ne biliyor musunuz? Bak. Q atıp E atıyorsunuz. Bak şimdi mesela. Şuna vuralım. Bak. Gördünüz mü? Havadayken Q atabiliyor. Q önce basıp sonra E basıyorsunuz. Yani o Q tıklayıp hemen E basmanız lazım. Alışırsanız çok güzel yapması. Neresin Teemo? Mantar atmış mı buralar? Yeni kesmiş buraları. Orada geliyorum. Geliyorum. Öldü. Abi bu ne? E, bu arada E basarken havada Hydra'da basabiliyorsunuz. Abi Vlad'a kaldı ya. Değil mi oğlum? Kesek. Bekleyecek.
Yarısı boşa gidiyor. Bir koyuyorum yarısı boşa gidiyor. E, izleyelim ya. Ha şunu alalım. Yine bak Yasuo yine kesti bilenim. Yasuo var ya çok tehlikeli demiştim size. Sürekli bileni kesiyor adam. Şu oğlum hemen de kuleyi de verdik ya. Vlad oğlum ölme artık lan şu çocuğa. Kule kalmadı bitti. Ya kaçıyor acaba? Yani adam bir şeyler yapıyor Yasuo ama karşısında çok tehlikeli bir çekirge var yani. Hani tek atma değil bu ya. Bu direkt oyundan silme gibi düşün abi. bin altı yüz. Vay item bir tane kadar base atmayacağım. Adam oyundan siliyoruz yani. Böyle bir şey yok ya, bu ne? Hop dört yüz seksen dört A D. otuz saniye diyor, geliyor mu? Siz ejder alma, adamları keseceğim. Anlaşma böyle. Ward var mı ya? Lux atmış mı? Atmamış. Peki varsaysa anlayabiliyoruz. Şimdi buraya gelecek. Ben buradan basacağım. Selamünaleyküm yapacağız. Öldük. Ward varmış. Kese keseriz de gözüküyoruz. Burada ward var ya. Aha öldü herif. Lan oğlum. Lan. Niye ölmüyor? Abi flash attı. Teammate'si öldürürüz. Vurayım şuna bir tane. Allah. <laughs> Flash attı ya. Abi herkes kaçıyor, bu nedir ya? Flash mı attı bunlar? Ha, atmadı ki, Lux düz yürüdü. Tamam bizim item bitti. Kill almam lazım şimdi. O dedi kolum fena ağrıdık. Fena kastık. Jinx'e bak, kral ya, ejder alıyor. Oğlum yarıyorsunuz adamı. Tamam ejder de geldi. Şimdi bir kill alırsam benim A D'm beş yüzü geçecek. Buradan kaç isteğim var? yirmi altı diyor. on beş artı yirmi altı bir de. yirmi altı iki, iki, iki katı. Kaç killimiz var? Yok. Ha yirmi altı dört önce almışız. yirmi altı iki yapsak abi. Ne diyor? kırk elli iki artı on beş altmış yedi mi? altmış yedi şeyimiz A D gelecek. Oha altmış yedi A D gelse buraya. yedi gelse altı altmış altı beş yüz otuz mu diyor lan? Öyle bir şey. Geliyorum. Doğru hesap attık lan. Doğru hesap attık abi. Geliyorum geliyorum. beş yüz otuz beş mi? beş yüz otuz altı mı? beş yüz otuz altı olması lazım. Dur bakalım bir kill almamız lazım. Kill alınca artık gelecek, beş yüz otuz sekiz olacak. Oh Teemo ne güzel ölüyor ya öyle ya. Teemo jungle yapan sağa sola pusan millete vuran ha. Bu arada biz abartmamamız lazım. Lux çünkü yoruyor bizi ya. Bize tek yemedi. Hydra'yı da basmayı unuttum. Neyse elimiz ısınır ya biraz. Biraz bir tık soğuk elimiz bir tık arkadaşlar fark ettiyseniz. Bir tık. Şey dönmeme gerek yok jungle ya. Buff'lar alıp devam abi. Kill alacağız bol bol. Bol bol kill burası. Bin, kaç vurdu Q? bin beş yüz altmış beş vuruyor. Ki A D'miz şu an belli yani. Burada buradan da A D geliyor. Dakika otuzda bizim A D coşacak. Bir de uf, neşe alsak öf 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 geliyor mu ya buraya? Varsanız abartsanız abartsanız.
Aa, double jump yapacaktım. Ya aa double jump yapacaktım lan. Ne oldu? Niye olmadı? Pentam nerede ya? Ha, penta burada. Penta double jump yapamadık ama penta yaptık arkadaşlar. Adem beş yüz elli dört oldu. Güzel. Neş mi alsak ya? Neş. Aa, yoğun mu? Biraz yoğun mu lan? Yoğun mu artı pot. Neş yoğun mu pot. Bu ejder ne ejderi? Hava ejderi güzel. Alalım burayı. Hava ejderi, havacı ejderi arkadaşlar. Böyle bir tek atma yok bu arada yani. Bir karambolden bir girdim mi topluyoruz. iki bin altı yüz. Botu sattık. Oo tamam abi. Bot normalde satmamak lazım. Upgrade'li bot ama video çekiyoruz abi. Satalım. Bayağı da böyle kilo almamıştım ben bu ne? Dereceli maçta otuz beş kill biraz fazla arkadaşlar. F F de vermiyorlar. Adama kaçmak için şeye basıyor lan. Bu ne? Ya bu ne oğlum ya? Şuna. Bunu da keseriz. Hadi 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 hadi. W W. Yok. Neyse bezleyeceğim. Paracımı istiyorum. Bez. Ben burada bezleyeyim. Bir bezleyelim. Neş burası Neş. Bura Neş arkadaşlar. Hadi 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 Neş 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 takım. Tık tık tık. Abo A D'ye bak, bu ne? Gelin Neş gelin lan, Neş gelin lan. yedi yüz A D yapacağım. Dakika otuzu görsek yedi yüz A D olur bu arada. Yaklaşan fırtına da var. yedi yüz olur. Oğlum ne vuruyorum lan? Dur Q'ya bakalım bir. Pantheon oraya atsana, bir şey yapsana. Buraya gel lan Pantheon, kesek bunu. Ben bunu tek kesemem. Demiş kuruyor ya. iki bin vuruyor lan Q. Bu ne? Gençler. Vlad gaza gelme kanka. Sen çok gaza geliyorsun. Gelme. Help me lan. Tanklasın birisini. Bu da ölecek. Bak görüyor musunuz? Takım neden kill vermedi anladınız mı? Mesela dakika yirmi sekizde ölüm süresine bakın. Neredeyse bir dakika. Adamlar şu an ne şansı oyuna dönüyor. O yüzden ne diyorum size? Kill'leri alın. Bak kill'leri aldığım için şu an rahatız. Oyun, adam D C'ydi. Burak kanka sen öldür. Kesme hızına bakar mısınız? Nişin nasıl nasıl gidiyor o? seksen A D almışız lan. altı yüz altmış bir A D buldum. Dakika otuzda yedi yüz olur büyük ihtimalle. Gençler geliyorum ya.
Oğlum bin dört yüz vurdum lan. Dakika otuz. Bir dakika daha duruyor Neş ya bence üstümüzde. Tarayıcı açacağım, bunlara bakacağım ya. Bakalım buralara da kim var kim yok. Öldü o. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha, burada burası. Ölmedi. Dokunmuyorum. Direkt siliyorum arkadaşlar. Ya oğlum ya minyondan ne çıktı? Onu da tek diyecektim ya. Bak o minyon gördünüz mü? Bir tane minyon yüzünden nasıl as hasar veriyorum adama. Gördünüz mü? Ben tek bitirdim ki oyunu. altı yüz dört A D. Bekleyeceğim bir sekiz saniye. yedi yüz A D, yedi yüz A D, yedi yüz A D görüyorum. yedi yüz A D. Koyayım alalım hızlıca. yedi yüz A D. Hadi. Dakikayla beraber altı yüz altmış dokuz. Aa şeyim az, canım az. Aa buff gelmiyor. altı yüz yetmiş bir A D. altı yüz yetmiş bir. Çeyrek gelmedi. on beşte öyle gelse yedi yüz, yani yedi yüz düz hesap yedi yüz. Lan bayağı böyle bir şey yapmamıştım ha. yedi yüz A D de iyiymiş be abi ha. Kha'Zix ya. yetmiş iki vurmuşuz. Şu an kırk üç kill almış arkadaşlar. kırk üç kill. Güzeldi. Görüşürüz. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın.